Şeytan aleyhillâne bir gün Firavun'un kapısını çalıyordu. Firavun biliyorsunuz ene rabbükümül e'lâ diyen bir kafirdi. Ben sizin en büyük Allah'ınızım demişti. Ene rabbükümül e'lâ. Şeytan günün birinde Firavun'un kapısını çalıyordu. İçeriden Firavun şiddetli şiddetli kapının çalındığını duyunca, işitince kimsin, ne istiyorsun diye sormuştu. Şeytan kahkahalarla içeriye girmiş, yakasından tutmuştu Firavun'un. Ne aptalsın Firavun demişti. Hem Allah'ım diyorsun, hem de kapıyı çalanın kim olduğunu soruyorsun. Ne aptalsın sen demişti. O bile insaflıydı. Sonra o da tebessümle, canım dedi, biz kim, Allah kim, biz yediğimizi, içtiğimizi bir tuvalete boşaltmadan çatlayan, patlaması gereken pis mahluklarız, ne Allah'ı, ağzımızdan bir kere kaçırdık demişti. Bunlarda o kadar da insaf yok. Hala İslam'a dönmüyorlar, hala Hazreti Habibullah'a dönmüyorlar. Em tehsebu enne ekserahum yesma'ûne ev ya'kilûn. Onların çoğunu sen işitiyor, dinliyor, akıllarını işletiyor mu zannediyorsun? İnhum illa kel en'am. Onlar hayvanlar gibidirler. Belhum edallu sebila. Yol itibarıyla, yaşayışları itibarıyla hayvanlardan daha aşağılık mahluklardır onlar. Zira bakınız, Kurtubi namındaki ciddi tefsirde şöyle bir kayıt tespit ettim. وَقَالَ مُكَاتِلْ الْبَهَائِمُ تَعْرِفُ رَبَّهَا وَتَهْتَدِي إِلَى مَرَاعِيهَا وَتَنْكَادُ لِأَرْبَابِهَا. Hayvanlar yaratıcısını tanımaktadırlar. Akşamları meradan, tarladan, çayırdan, çimenden döndükten sonra sahibinin evini tanımaktadırlar diyor Mukatil, büyük müfessir.
Ve evin sahibine teslim olmaktadırlar. İnkiyat ve tenkadu li erbabiha, erbabına kendisini besleyene, hayvan kendisine bakana, hayvan kendisini besleyene, kendisini ahırda ağırlayana teslim olur hayvan. Bunlar kendisini yaratan Allah'a bile teslim olmuyorlar. Nefislerini Allah telakki etmişler. Öyle değil mi kardeşlerim? Sık sık misal veriyoruz ama zamanı gelince tekrar etmek gerekiyor. Siz hepiniz mutlaka bilirsiniz. Hayvanlar 300'ü 500'ü bir arada sürüler halinde otlarlar ya, akşam olunca sürü halinde hayvan sürüsü kasabaya veya nahiyeye veya köye indiği zaman her bir hayvan sürünün içinden seçilip seçilip ev sahibini gidip bulmuyor mu? Hangi evin malıysa o eve gidip teslim olmuyor mu? Evet, gidip teslim oluyor. Evinin sahibini biliyor. Kendisine bakanı tanıyor. Ve yine siz biliyorsunuz daha çok. O hayvan, süt getiren hayvanlar, akşamleyin getirdikleri sütleri sahiplerine teslim ediyorlar. Yabancı bir insan, tanımadıkları bir insan o hayvanın sütünü almaya çalıştı mı, hayvan sütünü çekiyor, damla memesinden süt vermiyor, tekmeyle vurup deviriyor adam. Tanıyorlar sahiplerini. Ya bizim şu üniversiteyi bitirenler niye Allah'ı tanımıyor? Ya şu yüksek tahsil talebeleri niye Allah'ı tanımıyor? Okutmadınız da onun için. Eğitim sisteminizde Allah yoktu da onun için. Tanımayacak tabii ya. Nerede İslam'ın hakikati? Nerede İslam'ın eğitimi?